Ay. Mahmut. Burada mıydın?
Tepenin ardından doğarken güneş.
Ne oluyor la?
İşte öyle be Hayri.
Ne oldu oğlum sana? Ne zaman uyandın?
Ben uyanalı çok oldu be Hayri. Az önce Cesur uyudu. Ben uyanalı bir saat falan oldu. Furkan hala ayakta nöbette.
Hı hı.
Ona bir tık acı çektiriyorum azıcık kilo versin diye.
<laughs> Gördüm, fark ettim. Bir şeyler yapıyor orada.
Baksana hala yürüyor yukarıda.
Ha, dur bakayım bir. <laughs> İyi iyi tamam. Bugün ne yapıyoruz? Tır. Ne diyorsun? Tır bakalım mı artık?
Bugün tıra bakalım bakalım. Şu buggy'yi de test etmiş oluruz hep.
Hadi gel gel. Şş, aşağı gel.
<laughs>
Lan!
Adam atladı la.
Ne yaptın oğlum?
Of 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 ya, ayağım kaydı ya. Of.
Salak mı oğlum sen?
Var mı lan bir şeyin?
Of yok yok yok, kaburgam ağrıyor. Of.
Tövbe tövbe.
Ya senin kaburgan nasıl etkilenebilir oğlum? Şu katmanı nasıl geçebilir?
Abi harbi oğlum senin kaburgana nasıl erişiyor o darbe?
Çok üzüyorsunuz beni. Gideceğim ben bu saatte.
Şaka yaptım tamam, şaka yaptım. <laughs> Sakin ol tamam. Bak biz şimdi tır aramaya çıkacağız şu konteynerlar için. Şey yapma. Nedir onun adı? Sana emanet burası, tamam mı? Ayrılma buradan. Nöbet tut.
Tamam.
Bak bu Omarların adamları gelirse sakın olarak içeri alma.
Tamam.
Direkt bak telsiz verdik mi biz buna? Vermedik.
Aynen.
Vermedik. Koş al gel.
Kanal kaça bağlanacaksın biliyor musun? Kanal 13'e bağlanacaksın, tamam mı?
Ben de bağlanayım.
Bağlanın Kanal 13'e. Unutmayın onu. Furkan bir şey olursa bize buradan ulaş. Biz de bir şey olursa sana buradan ulaşacağız, tamam mı?
Tamamdır, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Hadi biz kaçacağız şimdi. Sen geçe koy oraya.
Tamamdır. Cesur'u ben de sonra uyandırayım.
Mahmut şu Cesur'u şey ne zaman yattı oğlum o? Bir saat önce demedim mi? Uyusun ya.
Daha yeni yattı ya.
Akşam üstüne doğru uyandırırsın.
15-20 dakika oldu.
Tamamdır.
Acil bir şey olursa.
Senin uykun var mı Cesur? Furkan.
Yok ya, benim uykum yok. Ben çok çay içtim.
İyi bakalım tamam.
<laughs> İyi tamam.
Çayı nereden buldun lan?
Karnım acıktı, bir kutulara baktım, çay buldum ya. Çay içtim.
<laughs> İyi yapmışsın.
Bizim çayımız mı vardı ya? Benim haberim yok.
Oğlum varmış benim de yok. Neyse. Gel gel.
Ya da bu çay diye başka bir şey mi yaptı acaba? Bununla mı gideceğiz, buggy ile mi?
Şuna boya bulmamız lazım. Bununla gidelim. Buggy ile gidelim de buna bir şey bulmamız lazım bizim. Boya moya.
Da buluruz ya. Olmadı benzin döker.
İyi ona bir bakalım. Olmadı kasabada falan da ona da bakarız. Bin.
Of, bu ne güzellik.
Oğlum çok iyi ya. Bu var ya bize büyük rahatlık olacak. Şu ön tarafına baksana.
Evet.
Eşya doldururuz oğlum. Bagaj bildiğin.
Evet evet. Çok güzel ya.
Arabaları da çekmek lazım buradan. Nasıl çekeceğiz bilmiyorum ama.
Tırmır bulursak hallederiz o işi de. Bu SWAT Okan muhabbetini ne yapacağız la Mahmut?
Vallahi bilmiyorum. Hala çok kararsızım.
Bu adamlar bizim huzurumuzu bozacak gibi.
Bu bak ben hala sana diyorum ki Omar'ı gidelim vuralım. Aha bak dibimizde hemen.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Biz bunları vurmazsak bunlar bizim dibimizde zaten tepemize çıkacaklar. Yerimiz yurdumuz belli. Bir boklar dönecek.
Bence vuralım bunları.
Bizim en kısa zamanda bunları halletmemiz lazım Mahmut. Şu başımızdaki işleri bir halledelim.
Aa, aynı fikirdeyim.
Onu bunu geçtim, o adamı da bulmamız lazım. Bu yamyamlara iş yaptıranı. En büyük sıkıntı o zaten.
Omar bence bu yamyamlara iş yaptırır.
Öyle mi diyorsun?
Bence öyle çünkü büyük bir adam falan filan dedi ya. Bizim şu anda çevrede bildiğimiz tek büyük adam Sıvat Okan. Onun da gördüğün gibi adam depresyona girdi. Bir haftadır meydanda yok.
Harbiden oğlum. Doğru diyorsun. Nasıl seviyorduysa artık Meto'yu. Da kötü oldu be. Bizim hatamız desek bizle de alakası yok. Nasıl oldu bilmiyorum ben.
Bizim alakamız yok ya durup dururken. Bence planlanmış bir şeydi bu.
Bu taraflarda yok herhalde. Diğer tarafa gideceğiz, dur. Şöyle bir etrafı dolaşalım. Hatırlıyor musun burayı?
Geçen zombiler vardı bak burada. Evet hatırlıyorum.
Ha, burada zombiler vardı harbiden. Vardır yine de etrafta bir yerlerdedir, girmişlerdir. Mahmut araba var burada.
Onlar ne iş?
Lan lan birileri var, birileri var, birileri var.
Keşke ses çıkarmasaydın o kadar.
Birileri var, birileri var. Oğlum duymadı gerizekalı.
O,
Dur bekle. Ne yapıyor bunlar? Dur bir. Şu şeyi çıkartayım, arbaleti dürbünüyle bakacağım.
tamam.
Bekle.
Ben çalıdayım.
Yamyamlar bunlar oğlum. Baksana dövmelerinden belli.
Yamyamlar mı?
Aynen yamyamlar. Pompalı var oğlum bunda.
Yine odun kıyı. Ne?
Pompalı var bunda.
Tam birazcık geri dur. Sık dediğin anda kafasındayım.
Tamam. Lan pompalı sıkıyor oğlum bu. Salak mı bu? Sıkalım mı? Arbalet gitmez ki oraya. Gider mi?
Ben de M4 var. Sık dersen sıkıyorum.
Gel şuradan gel. Beraber sıkalım. Gel benimle. Yavaş yavaş yaklaş, yavaş yaklaş.
Ben de ben.
Dur. Sağdaki sabit duran benim. Yürüyeni sen vur, tamam mı?
Tamam.
Dur şu açığa geçeceğim. 1, 2, 3. Lan lan.
Kaçıyor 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 kaçıyor.
Oğlum vuramadın mı adamı?
Vurdum. Ayağından vurdum ama
Vur şunu, vur şunu, çabuk vur. Vur şunu. Vur şunu, vur. Lan.
biri vurdu.
Nasıl? Biri var, biri var, çatlası biri var. Sıkıyor. Anasını satayım. Lan.
Ah! Ah!
Lan Mahmut!
Ah!
Çabuk buraya gel, çabuk buraya gel.
Ayağım.
Lan! Çabuk gel, çabuk gel, takip et beni.
Ah!
Gitti. Adam kaçıyor. Takip et beni, takip et beni, bekle. Takip et.
Ah! Ayağım.
Gel buraya gel. Otur şuraya. Baki'yi getiriyorum, bekle. Anasını satayım, o kimdi? Sniper'la vurdu oğlum bizi. Nerede oğlum bu? Mahmut yürüme, Mahmut yürüme, bin. Bin bakayım ayağına. Dur bir.
Ayağım çok kötü.
Dur bir. Ananı satayım, bin çabuk bin. Çabuk bin, çabuk bin, çabuk bin.
Yürü yürü yürü.
Oğlum.
Saracak bir şeyler var mı evde? Ah!
Bilmiyorum, bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Allah'ım ya Rabbim. Mahmut vuruldu. Furkan, Furkan.
Alo, ne oldu?
Mahmut vuruldu. Geliyoruz hemen.
Yok.
Bir saracak bir şeyler bul. Bacağını saracak bir şeyler bul. Çabuk. Çabuk.
Tamamdır, tamam.
Biz gelene kadar hazırla. Bir yer hazırla hemen.
Tamamdır.
Mahmut iyi misin oğlum?
Ayağımı hissetmiyorum.
Ya anasını satayım ya.
Ah!
Hayır hayır. Dayan dayan. Tamam dur dayan. Dayan. Dayan.
Ah!
Dayan geldik dayan. Dur.
Merdivenden çıkartabilir miyiz?
Çıkartırız. Gel buraya.
Ah!
Gelsin.
Ah!
Çıkın.
Ah! Ayağım.
Sakin ol tamam dur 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 dur.
Ah!
Tamam, tamam.
Sakin ol. Yat şuraya. Oğlum çabuk bandaj getir. Çabuk bandaj getir.
Ah!
Oğlum
Hayri, hayri.
Çabuk.
adam çok kan kaybediyor. Çabuk.
Hayri, mermiyi çıkartabilecek herhangi bir malzememiz yok. Sadece bandaj var.
Oğlum ne yapacağız o zaman?
Bandajı sadece şöyle sarabilirim. Bilmiyorum ne.
Sar çabuk sar. Ne yapabiliriz bu adam oğlum?
Dur dur.
Bilmiyorum.
Yavaşla dur.
Dur tamam sakin ol Mahmut sakin ol.
Ah!
Sakin, sakin ol.
Sakin ol dur dur. Tamam sen boş ver başka şeyler düşün. Başka şeyler düşün sakin ol. Sakin ol. Sar kanını durduracak şekilde sar.
Tamamdır, bayağı sık sarıyorum.
Çok sıkı sarma mermi şey yapma. Yarasını daha çok büyütürüz.
Ah!
Biz nereden bulacağız bu malzemeleri?
Tamam ben tamam.
Furkan.
Bilmiyorum, herhangi bir fikrim yok ama herhangi bir hastaneye gidebiliriz istiyorsanız. Benim bildiğim birkaç yer var.
Nerede var hastaneye yakın?
Ne hastanesi oğlum? Hastane mi kaldı ya?
Ya oğlum malzeme alacağız. Malzeme. Hastaneye götürmeyeceğiz seni. Nerede var Furkan?
Salgın yok ya. İleride bir bildiğim var. Yerini size tarif ederim.
Tamam Mahmut'u burada bırakamayız.
Harita
Yürü. Beraber gideceğiz. Arabayı hazırla.
Tamamdır, arkaya yatır onu hemen.
Mahmut'u arkaya yatır. Arabayı sal bana, Mahmut'u yatır arkaya. Açıyorum bagajı. Bekle. Mahmut'u oturttun mu arkaya? Mahmut bacakları nerede bu hastane? Bu hastane çabuk yerini söyle. Nerede?
Şehirden şehre kadar gitmemiz lazım.
Oğlum şehre nasıl gireceğiz?
Yapabileceğimiz hiçbir şey yok şehirde.
Hay anasını avradını. Hadi bakalım şehre girecekmişiz. Nasıl gire? Furkan eminsin değil mi? Bak orada malzeme vardır. Bak boşuna gitmiş olmayalım. Bu adam kan kaybediyor şu an.
Evet, şehir olduğundan dolayı oraya girmeye pek cesaret eden yoktur. Her yeri gezdiğimde biraz fikir sahibiyim.
Mahmut, Mahmut.
Efendim ah.
Konuşmaya çalış. Konuşmaya çalış bizde. Ne yapacağız? Buradan nasıl geçeceğiz?
Efendim.
M4'ün yanında mı? Arkada mı M4?
Yanımda yanımda. Arkaya attım. Ah.
Tamam.
Ya Furkan göremiyorum önümü.
Ben de tam göremiyorum. Gidebilecek hiç kimsemiz yok mu?
Gidebilecek hiç kimsemiz yok. Okanlar vardı, onlara gidemeyiz şu anda. Biliyorsun. Okan abinin haline. Ve adamları zaten bize hain hain davrandığı için tek seçeneğimiz şehre gidip o eşyaları almak. Sen biliyor musun ilk yardım az çok olsa? Yapabilir misin?
Evet. Evet biliyorum, evet. Evet, evet.
Birazcık yavaş mısın sen?
Tamam tamam Mahmut, yavaş süreceğim, dur. Şurayı kurtarayım.
Mahmut, olabildiğince ayağını hareket ettirme. Sabit tut.
Tamam tamam.
Ben
Yavaş döndüreceğim. Tam şehrin neresinde bu? Biliyor musun oraları?
şehrin ortasında. Evet biliyorum.
Tamam. İyi bari. Mahmut'a bakalak ol. Furkan.
Aa!
Tamam, tamam.
Lan! Zombiler var yolda. Anasını avradını sattıklarım.
Yapacak başka bir şey yok. Ezip
Hemen ulaşmamız lazım oraya acil. Daha burada bunlar varsa şehirde Allah bilir kaç tane vardır oğlum.
yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Gitmek zorundayız.
Gideceğiz zaten. Yapacak zaten başka seçeneğimiz yok. İnşallah yolda değişik bir şeyle karşılaşmayız da umarım.
Hı.
Farklı insanlarla bir de uğraşmayalım.
Ben artık inanamıyorum bile. 700 gün oldu ve hala
Lan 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 lan!
Aa! Ayağım. Ah.
Yaklaştık şehre. Bu üst tarafta mı şehrin? Neresinde Furkan? Tarif edebilir misin hastaneyi?
hemen dümdüz gideceğiz. Hemen dümdüz gideceğiz.
Tamam tamam.
Dümdüz.
Ne zombiler yine zombiler.
Sadece buradan sağa çıkacağız.
Tamam tamam. Oha oğlum sol tarafa bak.
Oha.
Oha.
Oo.
Ne olmuş oğlum buraya?
Buraya gelmeyle her şey çok değişti.
Ne tarafa ne tarafa ne tarafa?
Sağ.
Tamam.
Buradan sol, dümdüz gideceğiz ondan sonra.
Tamam. İnşallah arabayı görüp saldırmaya kalkmazlar ya. Ondan da korkuyorum. Bu arabayı bizim acilen boyamamız lazım.
Evet çok sıkıntı ya.
Aşırı sıkıntı hem de.
Bunun çıkartmasını zımparayla falan sökmemiz lazım bir türlü.
Tamam onu halledelim bugün akşam. Bir Mahmut iyileşsin de yeter ki.
Tamam. Yok iyileşecek, merak etme. Benim zımparayla Tamamdır.
Düz mü? Sağa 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 girdim.
Buradan dümdüz.
Nereye döneceğim?
Sol.
Tamam.
Düz gitsen yeter. Hemen önümüze.
Tamam. Düz gidiyorum. Furkan neredesin?
Arkadayım.
Çabuk vur şunlara.
Vuruyorum.
Ah!
Allah!
Ne oluyor lan bu karı?
Vurun şunları, vurun şunları. Mahmut sen de vurmaya çalış arkadan arabadan.
Haydar bana yardım edin.
Bana çabuk M4'ü fırlat. Bana çabuk M4'ü fırlat.
Hemen al.
Heh. Fırlat. Tamam. Aldım. Aldım. Tamam.
Arabanın içinde dur Furkan. Furkan. Furkan.
Efendim.
Mahmut'a bak. Mahmut'a bakalak o zombiler gelmesin yanına. Koru Mahmut'u.
Tamamdır bak.
İçeri girdim.
Tamamdır bak.
Nasıl satayım ah. Ah. Tamam. Bunları da düşürdüm. Aha burada şeyler var, eşyalar var. Eyvah. Burada da zombi varmış. Tamam doldur doldur, çantanın içine doldur. Doldur doldur, tamam. Çantanın içine bunu da öldüreyim. Bunlar niye böyle duruyor? Embesil herhalde bunlar. Furkan. Furkan çabuk arabayı aç.
Açıyorum.
Çabuk arabayı aç. Geldim.
Açtım.
Mahmut'a bakıyor mu Furkan?
Bas bas. Ah.
Bakıyorum, arkadayım.
Al şu çantayı al, çantayı al.
Ver.
Çıkmamız lazım. Acil çıkmamız lazım buradan.
Ayağım çok kötü artık, hadi.
Şunları vur. Arabanın önünden çekilsinler. Tamam.
Tamam.
Tamam. Sesten kaçarlar mı? Sese daha çok gelirler. Ne kaçması anasını satayım, kafam gitti.
Sesi daha çok geliyor. Yapma.
Ayağım çok kötü. Ah. Ah.
Çok fazla zombi var. Şehirde çok fazla zombi var. Mahmut iyi misin?
Ayağım çok kötü.
Verdiğim malzemelerden şey falan yap. Uyuştur muyuştur bir şeyler yap.
Ah, tamam tamam halledeceğim. Ah, ah,
Furkan yardım et adama.
Tamamdır.
ah, ah.
Anasını satayım, burası kapalı.
Mahmut bunu yaralı bölgeyi tut iyice. Kanayan bölgeyi tut.
Şu arka taraftan dolaşmam lazım, dur. Oğlum buraya niye böyle bir kapı mapı yapmışlar ya?
Nereden bulayım? Önüne gelen kapı yapıyor ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şey yap, adrenalin madrenalin bir şeyler yap adama. Ben ameliyathaneye girdim, direkt bulduğumu attım çantaya.
Manyak mısın? Adrenalin yapamam. Adamın şu an biraz acı çekmesi lazım. Yapacak bir şey yok. Herhangi bir müdahalemde kalp krizinden ölme ihtimali var.
Ağrı kesici yine buldum, vurdum.
Ya sen de çok biliyorsun. Ağrı kesici var mı?
Var var.
Tamam. İç iç
Tamam al.
İyi gibi şu an.
onu, iç iç, dayan. Yetiştireceğim seni.
Al şu paralı iç, paralı iç.
Yetiştireceğiz seni, bekle. Şu M4'ü de al benden.
Getir.
Uzattım arkaya.
Getir.
Dursun orada.
Aldım aldım.
Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz çünkü.
Haydar, biz şimdi bu şeyi nasıl yapacağız bunu? Bizim yere mi götüreceğiz?
Bizim yere götüreceğiz, aynen öyle. Şu üst yoldan dolaşalım.
Tamam bakıyorum.
Oradan aynı yerden gidersek Mahmut'u çok sarsmayalım tekrar.
Tamamdır.
Yol açıkken bu yoldan gidelim. Üst taraftan dolanmış oluruz, bir şey olmaz.
Yok yok, bir şey olmaz. Sadece olabildiğince sarsma arabayı yeter.
Tamam tamam, sarsmıyorum arabayı, sarsmıyorum. Kasaba tarafından dolaşacağım, tamam mı?
Tamamdır.
Mecbur. Baksana oğlum şuralara ya. Ne halde?
Çok değişmiş haller ya. Hiç hatırladığım gibi değişmişler.
Öyle. Şu ileri yola bak asıl. Üst kasabaya nasıl gideceğiz bilmiyorum.
Dayı artık bir çaresini bulacağız.
Artık şu tıra bakacağımız zaman üst kasabaya da bakacağız. Artık oraya bir şekilde gitmenin yolunu bulacağız. Yapacak başka hiçbir şey yok. Ya oğlum SWAT Okanların oradan geçeceğiz.
Samet nerede?
SWAT Okanların oradan geçeceğiz Furkan. Bir şey olmaz inşallah. Mahmut. Konuş Mahmut, iyi misin?
Dur yavaş biraz yavaş dur dur.
Tamam tamam.
İyiyim biraz daha iyiyim.
Dur dur, ben onun bacağını tutayım. Ben onun bacağını tutayım.
Tamam tut. Burası da engebeli yol. Buraya da girdik ama bir bok değişmedi.
Yo yo dur iyiyim şu an.
Yapacak hiçbir şey yok.
Ah!
Yavaş yavaş, tamam tamam.
Haydar çok kan kaybetti.
Furkan arka koltuğa geç. Furkan arka koltuğa geç. Yardım et Mahmut'a.
Adrenalin iğnesi yapmam lazım. Çok kan kaybetti.
Tamam. Sen başla hafiften. Yaraya bakmaya başla. Temizle, en azından yarayı temizle, oraya gittiğimizde direkt alırsın mermiyi.
Tamamdır. Biraz acıyacak ama yapacak bir şey yok.
Tamam. Mahmut. Mahmut'un ağzına bir şey koy. Isıracağı bir şeyi.
Tamam. Abi.
Sargı bezi koy. Sargı bezi koy.
Al bir dakika, al şunu ısır Mahmut. Tamamdır.
Allah. Az kaldı Mahmut, dayan, az kaldı. Çok az kaldı.
Hayır, en kötü ihtimalle bıçakla mermiyi çıkarmamız lazım.
Bıçak değil, orada ben var. Ben bütün penseleri vesaire orada ameliyat malzemelerini aldım hepsine.
Tamam o zaman sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bak onlara bir bak, çantayı aç bir o çantayı. Bunlar ne alaka oğlum?
Ya.
Oo beyler hoş geldiniz.
Çekil oğlum, çekil çekil, yetişmemiz lazım, aç. Acil yolu aç.
Dur.
Yolu aç yolu.
Yok şu an bekle.
Oğlum Mahmut yaralı.
Ulan.
Bekle.
Yolu aç.
Bilir. Biz bir duyum aldık. Galiba ilaç falan çalmışsınız. Doğru mu?
Çaldık oğlum, Mahmut yaralı diyorum sana. Omar.
Tamam. Haraç olarak biraz almam lazım geçmeniz için.
Sen salak mısın çocuğum?
Al şunu al. Furkan al şunu.
Adam yaralı diyorum.
Beni ilgilendirmiyor. Yoksa bu adam yaralamaktan da ötesini yapabilir yani.
Benim canımı sıkmayın, aç şunu şu yolu. Okan abiyle konuşacağız. Canımı sıkma benim. Kafana sıkarım senin burada.
Bir kutuyu hallederiz.
Çekiliyor musun?
Kutuyu açarım.
Zaten 2-3 kutu var. Salak mısın sen?
Ya, Haydar
Tamam. Bir kutu
Ver işte birlikte.
ben de.
yeterince iyi. Bir kutusunu ver.
Haydar tamam. Tamam. Haydar ben arkadan halledeyim Haydar.
Ne?
Tamam arkadan halledeyim.
Hayır oğlum. Omar aç şu yolu, kafana sıkarım bak.
Ben bu yolu açmam.
Aç şu yolu.
Furkan.
Aç şu yolu dedim.
Bana bir kutu vereceksiniz ya da burada ikimiz de iki tarafta ölecek.
Salak mısın? Adam yaralı diyorum. Aç şu yolu, veririm ben sana ne istiyorsan sonradan. Aç şu yolu yeter ki ya. Adam yaralı diyorum bak. Ameliyat olması lazım. Acilen almamız lazım.
Çekil hayır çekil. Hayır çekil hayır çekil.
İndir. Oğlum sakın sıkma.
Oğlum.
Sakın sıkma. Bilmiyorsun silah kullanmayı. Sıkma. Sıkma.
Hasan sık, Hasan sık.
Lan ne oluyor lan?
Dikkat.
Aa!
Mahmut dur. Mahmut eğ kafanı. Mahmut eğ. Mahmut eğ kafanı. Mahmut eğ.
Gidelim Haydar, gidelim gidelim.
İt oğlu itler. Çabuk bin, çabuk bin. Çabuk bin arabaya. Bir adamı vuramadın. <laughs> Senin ağzına sıçayım.
Ya ne yapayım, hayatımda ilk defa sana kullandım.
Aa, çabuk çabuk. Evet.
Arabanın tekerlekleri patlamış. Hay anasını avradını.
Haydar, uyuşturucu iğne yapmak zorundayım.
Yap. Başla sen ameliyata yavaştan.
Tamamdır.
O mermiyi çıkart. Furkan sana güveniyorum. Bu işi bir tek halledebilirsen sen halledersin. Sana güveniyorum bak. Tamam mı?
Tamamdır. Tamamdır.
Beyler kafanızı eğin, bunların mekandan geçiyoruz. Bakın her şey olabilir. Eğin kafanızı. Eğin kafanıza.
Tamam. Tamam.
Aa oradalar oradalar. Eğ kafayı, eğ kafayı, eğ kafayı. Eğ kafayı. Eğ kafayı. Hayır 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 hayır. Eğ kafayı.
Tamam. Tamam. Tamam.
Mahmut.
Haydar.
Mahmut diyorum. Furkan sık şunlara arkadan.
Tamamdır. Haydar çok kan kaybediyor. Acilen gitmemiz lazım.
Tamam tamam. Tamam. Takip ediyorlar, takip ediyorlar. Dönmüyor, araba dönmüyor, araba dönmüyor. Yarın bunların işini bitireceğim. Hele hele Mahmut iyileşsin. Mahmut sen bir iyileş de bunların ağzına sıçalım oğlum.
Bunların benden çekeceği çok şey var. Aa, bir ayağımı kesip bile öldürürüm onları.
Takip ediyorlar.
Kendini yorma, kendini yorma Mahmut, dur.
Sakin ol, sakin ol. Çabuk, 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 çabuk. Çabuk Mahmut'u götürelim, çabuk.
Haydar, Mahmut yürüyemeyecek durumda uyuşturucu iğneden dolayı.
Tamam. Sıkıyorlar hala, sıkıyorlar hala. Ben ilgileneceğim onlarla. Bekleyin siz.
Tamam.
Furkan çabuk gel. Mahmut yat yere, Mahmut yat yere.
Geliyorum, geliyorum.
Yat şuraya Mahmut.
Uzan Mahmut, uzan.
Çabuk uzan. Benim bunların icabına bakmam lazım. Geliyorum. Burada durun.
Tamamdır.
Bomba var mıydı? Mahmut bomba var mıydı? Mekanın ağzına sıçıyorlar, tarıyorlar. Lan tüpe sıkmışlar. Nasıl sıçtım. Eyvah burayı tarıyor. Burayı tarıyor. Hayır.
Hayır, mermi.
Tamam bekle. İt oğlu itler. Tekerleklerini patlatayım da kaçamasınlar. Nasıl sıçtım. Vuruldum biri. Neyse. Şu bomba belki bunların ağzına sıçarım. Son bomba.
Haydar! Silahtaki bende.
Nasıl sende?
Bende. Dur.
Lan! Helal lan sana.
Ah.
Ömer'i vurun, Ömer'e vurun. Ömer'e vurun. Kaçıyor. Vurun şunu, vurun, vurun. Vur Mahmut vur.
Kaçtı.
Gitti.
Geri zekalılar. Aldım leşini. Neredesiniz? Neredesiniz?
Aynı odadayız hani. Aynı odadayız.
Mahmut nereden vurdu adamı?
Hemen şu senin girdiğin yerden vurdu. Kapıdan baktı.
Oh iyi bari. Mahmut iyi misin? Mahmut.
İyiyim iyiyim. Sadece ayağım birazcık acıyor.
Şey Furkan, Mahmut'un koluna gir. Dışarı gelin.
Tamamdır.
Benim bir şuradan alacağım var. Siz dışarı çıka koyun. Aha, bunu bugünler için saklamıştım. Şimdi güzel bir şölen yapacağım Mahmut. Hadi bakalım. Mahmut.
Efendim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Şu adamı kucakla Furkan. <coughs>
Kucaklayayım.
Al o adamı.
Böyle vallahi çok iyi vurmuşsun ya.
Bin onu, al onu, al onu. Mahmut.
Efendim.
Arabayı getiriyorum, bin. Bak ne yapacağız, gel.
Vallahi adam şey yani çok
Sen arabadan inmeyeceksin. Siz inmeyeceksiniz. Biz Furkan'la inip halledeceğiz Mahmut, bekle. Aklımda bir şey var. Bu leşi burada bırakmayacağım. Onların önüne atacağım o leşi. Görsünler leşleri. Neymiş bize sıkmak oğlum, hayırdır? Kolay mı lan bize öyle sıkmak?
SWAT Okan'ın gitmesi çok iyi oldu. Çok kötü oldu.
Çok kötü oldu. O Ömer'i öldüreceğim ama SWAT Okan mı Okan umurumda değil. Mahmut duydun bunu.
Duydum duydum.
Aha orada birileri var. Orada birileri var. Getir çabuk. Leşi koy şuraya. Furkan.
Yok.
Kaç. Kaç. Sıkıyor.
Şeref.
Sıkıyor.
Kebap gibi oldu şerefsiz.
Çatıda da biri var. Çatıda da biri var. Neyse tamam.
Hayır benim şu şey meselesini öğrenmem lazım ya. Bir nişan alma meselesini.
Tamam ben sana öğreteceğim. Büyük vurgun yapacağız çünkü bunların hepsini öldürmemiz lazım. Mahmut'u yatır yukarı. Şu arabanın da icabına bakalım artık. Tekerlekleri patlak hala. Çık yukarı, çık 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 çık.
Önden son çık, önden sen çık. Bu biraz yorucu olacak.
Tamam. Tamam. Ah. Kolum. Furkan şu koluma da baksana. Bundan mermi yemişim.
Getir bakayım bir kolunu.
Ah.
Sıyır bakayım bir hemen şeyini.
Dur.
Kıyafetini.
Çıkartayım kıyafeti. Bak tam şu arka.
Tamamdır.
Tam dirsek sıyırmış. Ah.
Gördüm. Tam sıyırmış, yok bir şey yok. Hemen şuradan bir bandaj alayım.
Tamam orayı sarsana bandajla.
Hemen sarayım.
İyi olacaksın oğlum. İyi olacağız. Halledeceğiz. Sakin ol.
Halledeceğiz halledeceğiz. Ben biraz kestireyim artık.
Tamam sen kestir. İyi olacaksın.
Şurayı.
Yarın bunların ağzına sıçacağız, tamam mı?
Tamam.
Tamamdır. Çok sıkıcı sarmıyorum. Hayır.
Tamam. Tamam.
Ha, tamam sardım.
Oh. Tamam. Tamam. Tişörtü giyeyim. İyi. Furkan. Sen Mahmut'un başında bekle.
Efendim.
Ben dışarıda nöbet tutacağım, tamam mı?
Tamamdır tamamdır.
Furkan.
Efendim.
Sen bu çatıda dur. Sürekli Mahmut'a bakalak ol, tamam mı? Ben de şu tepeye çıkacağım.
Tamamdır.
Bu gece çetin geçecek gibi ki ikimiz de uyumamamız lazım.
Tamamdır, sıkıntı yok. Cesur da ayı gibi uyuyor. Vallahi.
Cesur nerede uyuyor?
O aşağıda şurada bir yerlerde uyuyor, bilmiyorum.
Çadırda mı uyuyor?
Evet, saklandı bir yerlerde.
Git uyandır onu.
Pek uyanacağını zannetmiyorum ama gideyim.
Tamam, az sonra uyansın. O salak. Onun da var ya bir boka yaradığı yok ya. Geri zekalı. Neyse ben karşı tarafa gidiyorum. Telsize bağlanmayı unutma.
Tamamdır.
Ben de bir bağlanayım tekrar. Bağlandım. Ay, akşam üzere oldu. Furkan, ne halde Mahmut?
Alo. Pek sıkıntısı yok, uyudu.
Uyudu mu? Bakalak ol.
Hı hı.
Nabzını falan kontrol et, bir şey olmasın.
Tamamdır. Cesur ayrı dana gibi uyuyor. Yandırmaya çalıştım, 5 dakika daha deyip deyip duruyor.
Ben onu uyandıracağım yarın sabah, görsün o. Gece olmadı uyandıralım da nöbete o geçsin. Ben de dinleneyim biraz. Ya da sen dinlen o geçsin, tamam?
Tamamdır.
Ay neyse.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little vice.